Merhaba arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Ah, isteği reddetti. Oh. Neden benim adamımı almış acaba? Benim adamımın aynısı. Ben adamımı değiştireyim o zaman bir. Market. Gireyim arkadaş. Şunu alayım ben. <laughs> Şu daha güzel gözüküyor.
Abi güzel bir şapka var mı ya?
<clears throat> Ben şunu da izleyeyim de paramı alayım. Durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adamım şekil, önümden çekil.
Tamam gönderebilir.
<clears throat> Bakayım inşallah benim şeyimden almamıştır. Ha, benimki yazı işte. Şu on saniye.
İstek gelmedi.
<clears throat> What do we do with the battle us? Neden bende hiç kimse çıkmadı? Acaba?
Belki de açık.
Ha, şimdi çıktı.
Aa zengin adam. Hiç hamle kullanmayacağım. Devam. Senin de zaten hamle yok.
Evet kardeşim de oynuyorum. Şu an sesi de geliyor.
Ya o internet gitti.
Benim ikide bir gidip geliyor benimki nedense. Bir dakika arkadaşlar.
Ya.
Heh, şimdi geliyor. Lan kendi kaleme gol atacağım. Lan.
Attım. Hoppa.
Çok kasıyor bende.
Kastım.
Lan. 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 Bu sefer senden. Lan. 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 Hadi. Oo, bug'lıyken attım.
Gol.
Lan.
Hı.
Hiç farkında olmuyorum ben nedense. Adamım da, adamım da çok iyi.
Ama senin adamın şekil. Önümden çekil. Çekilim, önümden çekilin.
Aa, voley. Ya ama çok kasıyor ya.
Sen kasacak. Tabii ben kasmayacak. İyi oynuyorum ben bir kere.
Ya ne iyi oynuyorsun, ben senden
Aa bak bak yakal üst, üstten şey yapmıyorsun.
zıplıyorum ben.
Zıplıyor, ara sıra zıplamadığın oluyor.
Ben zıplıyorum aslında.
Abi benim de içimden geçiyor.
Al işte gördün. İnternetimiz kasıyor. Ha, internet e, kasıyor işte. İnternet kasıyor diyor.
Senin internet.
Ben de çok kasıyor. Zıplı, zıplıyorum. Son sen gol attıktan sonra zıplıyor.
Abi benimki de kendinden havaya zıplıyor.
Za Ya bu, yine aynısı oldu.
Aa kale kale.
Bu sefer top ışınlandı.
Evet yukarıda aslında benim ayağımın ucundaydı şey kaleye ışınlandı.
Gördün.
Dondum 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 dondum.
Arkadaşlar siz görü lan lan vuruyorum işlemiyor.
Ne?
Lan
İşlemez korkma ben.
ya vuruyorum. Lan çok kasıyor. Hele şükür düzeldi. Neden duruyordun sen?
İşte ben ben, ben durunca sen, yukarıda direktmiş gibi bir şey oluşuyor.
Lan.
beşe sekiz yeniyorum.
Sonra bundan arkadaşlar sonra Jelly Jump'ı çekeceğim. Jelly Jump. Çok ben bu oyun, o oyunda çok iyiyim.
Sabah sekiz
Aa, o kasma gitti. Düzeldi benimki.
Bak kasma gitti dokuz dokuz yaptı.
He, gördün mü? Gördün mü?
Evet.
Gördün mü?
Gördüm. Gördüm mü gördüm mü gördüm mü gördüm mü gördüm mü gördüm mü?
Al sana gördün mü? <laughs> Bacakça. Abi kasmayınca arkadaşlar görebiliyorsunuz. Çok iyi oynuyorum bu oyunda ben. Ben aslında bu oyunu bırakmıştım. Arkadaşlar çok istedi. Ben de yaptım. Arkadaşlar abonem düşüyor. Düştüğü için de çok sinirliyim. Bir abonemi yirmiye çıkarsanız çok sevinirim. Sizin için bak online kafa topu çekiyorum arkadaşlar.
En hızlı, en seri ve en sıra dışı okey oyunu. Arkadaşlarına katıl.
Sen mi kazandın?
Evet.
Devam et.
Kaç turluk bu?
Oo, benim bütün hilelerim şey dolu.
Ne?
Hepsi üç.
Abi kaç kaç turluk yaptın?
Tamam, hatırlamıyorum. on turluk falan da galiba.
Oha.
<laughs>
Ne be? On tur ne?
Saniye de uzun biraz.
Oha saniyeyi kaç yapmış?
Oo. dokuz yüz. Ay.
Ay içinden geçti.
Biliyorum. İçimden geçmedi, altımdan geçti. Sen de içinden, ben benim içimden geçti sen de. Normalde benim altımdan geçti. Zıpladım.
Normalde ben kaleye gol yedirmem. Hoppa. Kalenin önünde dururum.
Şimdi sen dur lan. Kafayla hem de şut çekmeden. Düz bir gol daha. Bir gol daha.
Hı. Abi sen hep gol atarsın. Kaç tane? Cevap vereceğim.
Hayya vala.
Evet at.
Vala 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 vala. Vili vili vili. Vili. Vala la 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 la. What do? Hadi bir gol at lan. Hadi hadi hadi. Acıdım sana.
Daha yüz dakikamız daha var.
Ne yapayım, acıdım sana. <laughs> Ben birazdan sana golleri çakarım. Çakarım da çakarım.
Hoppa.
Çakarım da çakarım.
Abi zıplıyordum zıplıyordum. E golü işte. Sudan çıktı. Dur. Hop.
Zıplamadım.
Hoppa. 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 Hoppa.
Salak kendi golesine gol attı.
Hop. Şu çek.
Ben geç kesin yenerim bunu ya. Benim şeyim kullanarak şapkamı da almış. Videodan önce arkadaşlar şey e, benim karakterimin aynısını almıştı. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Benim kara- bu karakterin aynısında da benim karakterimde de var. Şu an onda olan karakterin yüzü. Bende de var. Benden çaldı o karakteri. Şapkayı da benden çaldı. <laughs> Gözlük almamış.
Bak şapka işte sen de çalmadın. Sen de şapka bakmadın.
Ben şapkayı baktım. Ayakkabıyı da çok güzel yapışkanlı. O yüzden güzel şut çekiyorum.
yirmi yapayım mı arkadaşlar? İnadına yirmi yapacağım lan ben bunu. İyi.
İnadına yirmi. Evet. Ve
Sen on yap, ben yirmi yapayım. Lan. Oo, yirmi olacak yakında. Yakında.
gel.
Televizyonlarda. Hadi hadi. Ova. Gerisini at, yetişemezsin bana.
Vur. Getir. Abi sen bir sal. Sal kendini. Yine de yenemezsin. Tek bir yerde dur. Şut çek. Zıplama. Hiçbir şey yapma. Tek şut.
Bana ne zıplayacağım? Sadece zıplayayım olur.
Olur. Hiç şut çekmeyeceksin ama. Önemli oynamayacaksın. Hiç yenemez. Golü dondurdu. Gel sana sarı kart verecek.
Vermedi bak. Azıcık ileri gideyim de. Kafa attım sadece.
otuza otuza on yeniyor.
İçinden geçti top. Yuh. yirmi sekize on arkadaşlar.
Ya ona on. Ben bu maçı yapmam bana ne?
Tamam, son bir kez daha oynayalım sonra.
Eve döndüm. Çok oynadık.
Hadi ben de çıkayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar ve görüşürüz arkadaşlar.
Abi, abi sen niye
Görüşmek